28 Şubat'ın mimarlarını hapislere attık diyorlar. Şimdi buradan 28 Şubat'ın asıl planlarını, asıl hedeflerini göz önünde bulundurarak bir değerlendirme yapmak istiyorum. 28 Şubat niçin yaptırıldı? 28 Şubat asıl olarak D8 projesi baltalansın diye yaptırıldı. Siz 10 seneden beri tek başına iktidardasınız. D8'i adeta rafa kaldırdınız. Avrupa Birliği'nden başka bir şey gözünüz görmüyor. Sarkozy'den, Merkel'den başka bir şey gözünüz görmüyor. 28 Şubat niçin yaptırıldı? Asıl olarak Kıbrıs Rumlara verilsin, Kıbrıs'ta Müslüman Türk varlığı sona erdirilsin diye yaptırıldı. Siz Kıbrıs'ta Annan planını destekleyerek buna hizmet ettiniz. 28 Şubat niçin yaptırıldı? 22 Müslüman ülkenin sınırları değiştirilebilsin diye yaptırıldı. Siz Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı oldunuz. Bu projeye en büyük desteği verdiniz. 28 Şubat denk bütçe yapılmasın, Türkiye dış güçlere borçlansın, dış güçlere faiz ödesin diye yaptırıldı. Siz gelir gelmez denk bütçe yapmadığınız gibi borçlarımızı 5 misli arttırdınız ve 400 milyar doların üzerinde parayı dış güçlere faiz olarak ödediniz. 28 Şubat Türkiye yeniden Amerika'nın yörüngesine girsin diye yaptırıldı. Siz Türkiye'yi Amerika'nın bir numaralı partneri haline getirdiniz. 28 Şubat şuurlu gençlik yetişmesin, milli görüş bitirilsin, Milli Gençlik Vakfı kapatılsın diye yaptırıldı. Siz elinizde her türlü imkan olmasına rağmen Milli Gençlik Vakfı'nın kapatılmasına göz yumdunuz. 28 Şubat'la hesaplaşmak böyle olmaz. Bu nasıl 28 Şubat'la hesaplaşmak? 28 Şubat'la hesaplaşmak D8 projesini canlandırmakla olur. 28 Şubat'la hesaplaşmak İslam Birliği'ni kurmakla olur. 28 Şubat'la hesaplaşmak Büyük İsrail projesine karşı durmakla olur. 28 Şubat'la hesaplaşmak Kıbrıs davasından taviz vermemekle olur. 28 Şubat'la hesaplaşmak dış güçlerden bir kuruş borç almamakla, onlara bir kuruş faiz ödememekle olur. 28 Şubat'la hesaplaşmak dış güçler tarafından maşa olarak kullanılan 3 tane askeri gözaltına almakla olmaz. 28 Şubat'la hesaplaşmak, 28 Şubat'ın asıl büyük hedefleri halen gözetilirken göstermelik piyonlarla uğraşmakla olmaz. 28 Şubat'la hesaplaşmanın nasıl olacağını inşallah Milli Görüş iktidarında İslam Birliği'ni kurarak, yeni bir dünyayı kurarak, Büyük İsrail planlarını ortadan kaldırarak bizler göstereceğiz Allah'ın izniyle.